Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel Alımı Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu kamu kurumuna K P S S şartı olmadan kontrolör yardımcısı alımı. Alt kısımda haberimizin detaylarına bakalım. Trabzon Araklı Belediyesi kendi bünyesinde görevlendirilmek üzere üç adet kontrolör yardımcısı alımı yapacaktır. Başvuru bilgileri nedir? Son başvuru tarihi yirmi altı Şubat iki bin yirmi bir olarak açıklanmıştır. Başvuru yapmak isteyen kişilerin Araklı Bel T R internet sitesi üzerinden başvuru yapmaları gerekiyor. Bu da e, yayınlanmış olan resmi ilanın belgesi. Bunu haberimizin içine ekledik. Bunu inceleyelim. Kurum adı Araklı Belediyesi Personel Limited Şirketi. Adresi Merkez Mahallesi Mevlana Caddesi No yirmi beş A Araklı Trabzon. Şurada telefon bilgisi verilmiş. Burada da faks numarası verilmiş. Başvuru bilgileri nedir? Meslek adı kontrolör yardımcısı. Açık iş sayısı üç. üç kişi alınacak. Niteliği daimi. Ee, başvuru tarihleri burada. Son başvuru tarihi yirmi altı Şubat iki bin yirmi bir. Başvuru adresi başvurular internet ortamında Araklı Bel T R internet adresinden yapılacaktır. Görüşme ve mülakat bilgileri Araklı Belediyesi tarafından belirlenecek yer ve tarihlerde Araklı Bel T R internet adresinden yayınlanacaktır. Ee, son başvuru tarihinden sonra görüşme bilgileri Araklı Bel T R internet sitesinden e, duyurular kısmından yayınlanacaktır. Takip etmeniz gerekiyor. Çalışma şartları nedir? Çalışma adresi Araklı Belediyesi. Çalışma süresi sürekli. Çalışma saatleri sıfır sekiz on yedi arası. Başvuru koşulları nedir? altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesinde belirtilen şartlar. Üniversitelerin lisans bölümünden mezun olmak, yani dört yıllık bir üniversiteden mezun olmak, başka bir kurumla sözleşmesi bulunmamak, zabıta yardımcısı olarak görev yapabilecek, ee, şuradaki suçları işlememiş olması gerekiyor. Zimmet, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, e, yüz kızartıcı ve şeref haysiyeti kırıcı suçlar gibi devletin şahsiyetine karşı işlenen suçlar, sicilinin temiz olması gerekiyor. Başvuru tarihi itibariyle en az son bir yıl Araklı ilçesi sınırları içinde ikamet ediyor olmak gerekiyor. İkamet şartı var. En az yüz yetmiş, yüz yetmiş beş santim boyunda olmak, bir metreden sonra boy kilo arasında artı eksi on kilogram fazla bulunmaması gerekiyor. bir bir bin dokuz yüz doksan ve sonrası doğumlu olmak gerekiyor. Askerliğini yapmış veya muaf olmak erkek adaylar için. Başvuru için gerekli belgeler. Öğrenim durumunu gösterir belgenin aslı veya noter onaylı fotokopisi. Yani diplomanın, e, belgesi, diplomanın aslı veya noter onaylı fotokopisi. Nüfus cüzdanının fotokopisi. Askerlik hizmetini tamamlamış olmak terhis belgesi veya muaf durum belgesi. E-Devlet'ten tarihçeli yerleşim yeri ve diğer adres belgesi. Adli sicil kaydı, B sınıfı veya üzeri sürücü belgesi.
E, haberin detayları bu şekilde. E, bu haberin linkini izlemekte olduğunuz videonun alt kısmındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan linke tıkladığınızda direkt olarak bu habere ulaşacaksınız e, ve haberi detaylı bir şekilde inceleme fırsatınız olacak. Ayrıca biz Kamu Personel Net internet sitesi olarak, haber sitesi olarak her gün bu şekilde Türkiye genelinde devlet kurumlarının ve özel sektörün yayınlamış olduğu personel alım ilanlarını, iş ilanlarını sitemizde günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. Sitemizi günlük ve güncel olarak takip ederseniz bu ilanlara rahatlıkla ulaşabilir, detayları öğrenebilirsiniz, gerekli bilgileri öğrenebilirsiniz. YouTube kanalı üzerinden de bunları yayınlıyoruz. YouTube kanalımıza abone olduğunuz takdirde bu ilanlara YouTube üzerinden de e, ulaşabilir ve detayları öğrenebilirsiniz. E, bizi takip edin, kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.